Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle laminant nasıl döşenir onu öğreneceğiz. Ee, laminanta başlamadan önce öncelikle odanın uzun kısmını seçiyoruz. Odanın şu kısmı e, daha geniş olduğu için daha uzun. Buradan başlayacağız. Öncelikle laminant yapılacak yerin düz olmasına özen gösteriyoruz. Ben bu parkenin üstüne yapacağım. Ee, çünkü bu parke sağlam, ısı yalıtımı e, yapacak bizim için. O yüzden sadece bu parkenin üstüne bu ısı yalıtımı malzemesini koyacağız. Ondan sonra da laminantı döşemeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, laminant yapmaya başladık. Başlangıç çok önemli. Ee, ilk parçayı koyarken köşelerde bir santim yarım santim boşluk bırakıyoruz. Bunu mutlaka yapmamız lazım. Esneme payı olması lazım. Yoksa laminantımız kabarabilir ya da çok fazla böyle hareket edebilir. Bu onu engelliyor. Hmm, laminantı ilk koymaya başlarken bu e, oluklu geniş kısım bize bakacak şekilde döşemeye başlıyoruz. Doğru olan şekli bu. O yüzden hep sol taraftan başlanıyor ve devam ediyor. Ee, diğer başa geçmeden önce bitişinde böyle parçamızı kesmek zorunda kalabiliyoruz. Bunun için de bu şekilde koyup ölçü alacağız ama buradan kesmeyeceğiz. Bize öteki taraftan kesmemiz gerekiyor ki işimize yarasın. Bunun için kalemimizi alalım ve işaretleyelim. Dediğim gibi ölçümüz bu, fakat bu şekilde yapmayacağız. Bunu ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimiz zaman doğru bir ölçü almış oluyoruz. Bunun için de bir metre veyahut da bir tahta parçasıyla hizalama yapacağız. Şu şekilde çizip keseceğiz. Oradaki parça payını da düşünerek biraz mesafe bırakacağız.
Önce bir keselim. Olmazsa tekrardan keseriz. Bu kesilen parça da e, bir dahaki sıranın başına konuluyor. Yani parça ziyan olmuyor. Önerilen ölçü uzunluğu yirmi santim. Bakalım bizim kalan kısmımız yirmi santim olacak mı? Ben kesimi balkonda yapacağım. Buralar toz olmasın diye. Ee, ya degobajla ya da e, yatay testereler var. Onlarla kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kestiğimiz parçayı yerine oturtturduk. Burada da mesafesi kaldı. Artan parçayı da başa kullandık. Kesilmiş tarafı bu tarafta. Ee, geniş tarafı yine bu tarafta. En az yirmi santim olmalı bu parçanın uzunluğu. Bizimkisi yirmi altı. İdeal. Şimdi tekrardan bütün alıp böyle yanına döşeyerek devam edeceğiz. Ee, bu seferlik takarken nasıl takıldığını göstereceğim. Şöyle koyalım kameramızı. Öncelikle baş kısmı takıyoruz. Baş takıldıktan sonra hafif kaldırıp ittiriyoruz. İttirdikten sonra da böyle hareket ettirerek yerine oturmasını sağlıyoruz. Evet.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle tam olarak oturması gerekiyor taktığınız parçanın. Biraz zahmetli. Eğer tam oturmazsa elimizde bu iş için uygun malzemeler var. Bir tahta yardımıyla şu üst tarafına vuracak şekilde oturtturabiliyoruz. Eğer tam oturmasaydı onu yapacaktık. Evet. Diğer parçayı takmaya devam edelim. Her zaman kontrol ediyoruz ki kırık veyahut da parça kalıntısı var mı? Eğer parça kalıntısı olursa düzgün bir şekilde oturmuyor. Tekrardan başı geçiriyoruz. Başı geçirdikten sonra hafif yan çevirip oynatarak yerine oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi parça da sorunsuz bir şekilde yerine oturdu. Ve böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, diplerden keserek e, ve başlara ekleyerek beş sıra tamamladık. beş sıra tamamladık. Her koyduğum yeni başlangıca birer tahta sıkıştırdık küçük ki kayma olmasın diye. Bir de bu tahtaları kenarlarından bazen vurmamız gerekiyor iyi oturması için. Ona da dikkat edin, şuradaki çıkıntıyı kırmayın, üst tarafa doğru takıp vurun. beş sıra tamamlandı. altıncı sıra yine bütün parçayla başlayacağız ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, odanın yarısı bitti. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi benim oda küçük olduğu için bu dolabı dışarı çıkartamadık. Altı tekerlekli olduğu için şimdi e, yapmış olduğum laminatın üstüne alıp yerine ekleyeceğim. Şu kadarcık bir yer kaldı.
Hepsini bitirdiğim zaman göstereceğim. Ee, bu kadar alan için şu anda üç paket kullandık. üç paketten sadece iki tane uzun kaldı. Ee, kesmelere dikkat edin. Ee, iyi bir şekilde oluklara geçtiğine emin olun. Olukların içerisinde küçük odun parçaları varsa mutlaka onlara dikkat edin. Çünkü onlar arada kalırsa o zaman tam anlamıyla yapışmıyor. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir açıklık yok. Bu benim ilk yapışım değil. Benim evin bütün laminatlarını ben yaptım. Evi aldığımız zaman yaklaşık beş altı odaya laminat yaptık. Tecrübem var yani. Ee, zaten aldığınız paketlerin içerisinde de, e, nasıl yapılacağı, nasıl başlanacağı yazıyor. Yani dikkat etmeniz gereken şey, e, kenarlarda mutlaka boşluklar bırakın. Böyle parçalar koyun. Çünkü kaymaması gerekiyor. Her şey bittikten sonra çıkardığınızda zaten bu oynamayacağı için bir sıkıntı yok. En sonunda köşe çıtalarını çakıp köşe profillerini laminant işlemi bitmiş olacak. Hepsi bittiğinde güzel olacak. Evet arkadaşlar, laminant yapımını bitirdik. En son kısma, e, küçük parçalar kesmek zorunda kaldık. Şöyle beş altı santimlik. Onun dışında her şey yolunda gitti. Gayet başarılı bir iş oldu. Bir de kenar çıtalarını yaptıktan sonra daha güzel olacak. Siz de evinizde kendi laminantınızı artık döşeyebilirsiniz. İyi günler.